Arkadaşlar videomuza geçmeden önce herkesin ee, şeker bayramını kutluyorum ama bayram çok oldu herhalde biteli. Yok lan, bugün herhalde dördüncü gün, beşinci gün falandır yani. Evet, abarttım biraz, neyse. Ee, bugün bayram özel zaten bir tane video yapmıştım, onu da hiç istememişsiniz yani. Ee, olsun, zaten çok da izlenecek bir video değildi. O videoya e, kaldırsam diye düşünüyorum da e, aslında evet kaldıracağım. Evet kaldıracağım abi. Ve şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. on dokuzuncu sezon geldi dün. Ve ben de bugün on dokuzuncu sezon ödüllerine baktık ve ondan önce çok güzel bir maç yaptık Livik'te. Gene adamlarımın içinden geçtik arkadaşlar. Darbe ekibinin lideri olarak Livik'i bir temizledim. <laughs> Temizledik yani takımla. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. on dokuzuncu sezonda o maçtan sonra inceleyeceğiz ve e, bir tane de Scar deseni aldım. Sırf sizin için arkadaşlarım. Maçları desensiz bırakmamak için. Bir de elmas kademeye ulaşmak için sürekli sürekli artık videolarda da olsun, normal hayatımda da olsun sürekli klasik oynayacağım. Yani elmas kademeye ulaşana dek sürekli klasik atacağım. Yani arena eğitim falan filan, kütüphane falan yok arkadaşlar. Klasik Livik veya Erangel, işte Godzilla modu, Kong falan oynayacağız arkadaşlar. Ee, Kong modunu da şimdi atmıyorum arkadaşlar. Bu videoyu izleyin. Kong modunu şeye taşıyacaklarmış, Erangel'a. Erangel'a gelirse e, çekeceğim arkadaşlar. Çünkü Sanhok haritasında fazla oynamıyorum. Ee, oynamıyorum e, ve e, bir de şey arkadaşlar, Sanhok haritasını bilmiyorum yani. Düşün yani, ölürüm yani, hemen ölürüm. O yüzden inşallah Kong Erangel'a gelir. Ama sizin için merak bir video hazırladım. Bu videodan sonra o videoyu da atarsam atarım bugün. Ama atamazsam da büyük ihtimal yarın gelir. Bekleyin yani. Şimdi hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Ondan sonra da Royal Pass ve Royal Pass ödüllerini inceleyeceğiz on dokuzuncu sezonun ve alacağımız M iki yüz kırk dokuz desenini inceleyeceğiz. Elmas kademeye ulaştığımda alıyorum. Sırf sizin için arkadaşlar. Gerçi kendim için de alacağım. Çünkü hiç silah deseni falan. Tek M yirmi dört vardı. Şimdi bir tane Scar var. Evet. Şimdi hızlıca videomuza geçelim efendim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şu anda e, oyunumuza başladık ve mikrofonu kapattım ve e, hoparlörü açtım arkadaşlar.
Bayram kutlu olsun bir mora. Tamam. Nike Morimo. Ne yapmayacağız? O ben bir lira yapmayacağız.
Çünkü küçük bir çocuk var yani. Bir tane çocuk var ve çok tatlı arkadaşlar.
Bir mora.
Videoyu sonuna kadar izleyin, bir anlayacaksınız. Yani onu bir kırgız etmeye çalışacağım.
Buraya yapalım.
Bir yandan da oyunumuzu oynayacağız.
Hesapladım.
Bakalım nasıl olacak.
Bir mora.
<laughs> Benim açımdan eğlenceli olacak.
He?
Çocuk acayip e, sinir oluyor. Yani sinir oluyor derken e, bir, bir şey bulursa bana da ver diyeceğim.
Burası.
Bakalım ne tepki verecek.
Akla.
Let's go.
Kanka ben Gronos'a atlayacağım. Bak şu an atladık. Şöyle ilerliyorum. Herkes beni takip ediyor değil mi?
Hadi bakalım.
Marked a location.
Hadi bakalım.
Mete kişi gidiyorum. Sonra beni duymazlar.
Bak e, karşıya bir takım indi. Onları alın.
Aynı eve girmeyelim.
Senin girdiğin eve girmem. Tamam.
Herkes farklı eve dağıl dağıl dağıl. Tamam oldu. Şimdi
<laughs> İki seviye çantayı alacaktım, aldı.
Ben papatya buldum.
Lan iki seviye çantayı versene kanka.
Aa, silah. Al hemen.
Kanka iki seviye çantayı versene.
M on dört pompalı kalsın bir tane yedek.
<laughs> Duymuyor.
İyi bir silah bulana kadar.
Salam aleyküm.
A K M yok, M on dört var.
Lan!
Bak, bende tabanca var.
Aleyküm selam.
Tövbe station. Altıma ettim ha. Lan bot.
Bende tabanca var.
Oraya ne ara çıktın sen? Allah'ını seversen Allah aşkına.
Ben scar buldum.
Arkadaşlar bir yandan da ünvan almaya çalışıyorum.
Ben bir tane şey öldürdüm.
Ee, keskin nişancı ünvanını, kartal göz ünvanını. Vektörle
Bağırma lan milletin içinde!
Hey, M yirmi dört.
o neydi lan?
Oha, sen nerede buldun? Ben bulamadım hiç.
Kanka M yirmi dördü bana versene. Dur.
Benim
Kanka. Bak e, M yirmi dördü bana versene. Benim görevim var. Ünvan alacağım da. Verir misin? Bir dakika. Kanka M yirmi dördü versene. Bot. Bir dur bot. Mermi kalmadı anasını satayım ya. Kanka fazla mermi var mı?
Watch out.
Bir numara. M yirmi dörde atar mısın? Ben e, görev yapıyorum. Sen de mi görev yapıyorsun? Şu an burada mikrofon biraz bozuk arkadaşlar. Ses gelmiyor. O yüzden özür diliyorum. Ee, at hadi kanka. Atacağım mı? Ha tamam, atıyor arkadaşlar. Hadi. Bekliyorum. Bak e, çantaya bas. Ha bastın mı? At. At oradan. Ha çöp kutusuna ta, e, kaydır çöp kutusuna. Aynen, çok teşekkür ederim.
bana dürbün lazım yeter.
Şimdi direkt e, Midestin yapıyoruz arkadaşlar.
Lazım üç x lazım.
Tamam mı? Takım duyuyorsunuz mu? Bas bas bas, dur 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 dur. Lan dur dur. Çok güzel çok güzel Çok güzel. dört numarayı kaldırın, dört numarayı kaldırın. Abi o neydi lan? Adama bak. Lan lan Yusuf. Yusuf. Yusuf'u kaldırın. Ha.
Ya üç kelimeyin amına koyayım ya.
Sen beni izle.
<laughs> Bitirmeyin koyayım ya.
Sen beni izle. Sen beni izle.
Yusuf dur, intikamını alacağım dur.
Bir numara sen beni izle. Bas.
Ah, ah. Bak bak Yusuf, Yusuf'un şeyi gözüküyor duvarda, Allah'ım ya Rabbim ya.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Saçma yana.
Yusuf seni kim öldürdü? Dur. Adam buraya mı geliyor?
Üç numara.
Abi ne tosladık arabayla anasını satayım ya. Bizim arabaya bak, bizim arabaya. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Numara ben ben em, bir numaraya bakacağım.
Reklam oldu Barış abiden.
Bana dürbün lazım üç numara.
Bizim araba ağaca toslamış.
Oyun ne kaçıyor ya?
Lan iki numara. Tamam gel gel gel, koş koş bana koş. Çok güzel ilerliyor. Gel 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 gel.
Bir numara adam nerede?
<laughs> Nasıl koşuyor? Tamam senin lootunu alacağız o zaman.
Sende bir şey yok mu ki?
Hani senin lootun yok. Niye yalan atıyorsun?
Bir var.
Hı? Ayıp değil mi? <laughs> Deme lan öyle.
Bu maskeli de alayım da.
<clears throat> Yalnız büyük fight döndü abi ya. O neydi oğlum ya? Ben böyle bir oyun görmedim ha.
Bu bir attılar.
İki numara. İyi iyi.
Öbürü de ağacın arkasında galiba.
Adam artık botları da vuruyor ya maşallah.
altı x var burada. altı x.
Botları da öldürüyor.
üç numara.
Efendim. Söyle.
İşte bu
Ne oldu?
numara altı x var.
altı x mi? Ver ver. At at. Tamam teşekkür ederim. M yirmi dörde de attım.
Bana altı x geri versene.
Yok ya. Niye? M yirmi dörde de attım. Bende kalsın tamam. Tamam mı? <laughs> Ses yok. Lan oyun dondu dur. Oyun don. Heh.
Altı X var. Yok yok. Bende altı X yok ki.
M dördü alacağım mı? Al kanka sen M dördü al. üç num üç numara M yirmi M dördü alsana.
Uzakta vuruyor.
Bence adama gitmeyin ya. Bence siz saklanın, pusu kurun.
Niye pusu koymak ayıp değil mi?
Son son kişiler
Alan, alan geldi alan.
Ayıp değil mi pusu koyuyor? Ha? Pusu koymak ayıp.
Bir numara sen beni izlesene bir numara.
Lan lan lan.
Let's go.
Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? Nerede adam?
Lan
Bitir. Uy oğlum sen nesin lan?
öldürdüm.
üç numara gel gel. İçeri gel içeri.
Üçlü kota üçü. Boş ver oradan bırak.
İçeri gel. Yo içeri gel içeri.
Bir tane öldürdüm ama.
Uy helal lan sana. Adamını bitirdi ha.
Bir numara sen beni izlesene.
Bir numara izlesene onu. İki numara izlesene, ayıp değil mi? <laughs> Oğlum çok tatlı lan. Bir de bebek gibi konuşması yok mu? O yazıyor ya yetti pusu koyun. <laughs> Pusu koyun diyor. <laughs> Aa, dikkatli oynayın bak, beş kişi kaldı tamam mı, iki numara? beş kişi kaldı. Bu ne lan? Hırt diye bir ses geldi.
Let's go.
Hadi gel arkamdan gel.
Uzakta vuruyor bak.
iki numara. Gel arkama gel. Ar bak. Bak burada araba da var, ben şuraya yatacağım. Tamam çok güzel yere yattım. Yanıma gel iki numara, bak araba var burada, sen gidiyorsun ya.
Bunda e, üç numara sen üç x seviyor musun?
He üç x seviyorum ama bende var tamam mı?
Ben dört
Sende kalsın. Sende kalsın. Bende üç x var.
Bir numara sen adamı gördün mü?
Gördün mü?
Yo. Ben de
Şöyle e, arkadaşlar ben şimdi sizin sesinizi az bir şey kızacağım çünkü izleyiciler rahatsız olabilir. Hatta şöyle kendi mikrofonumu da kapatıyorum tamam mı?
burada biriler öldü. Hmm.
Ama siz konuşun, ben sizi duyuyorum.
Beş kişi kaldı.
Ben kazanacağım ama.
Sen kazanacaksın tamam. Seni kazandıracağım lan. Kazanacağız. Bu el kazanacağız.
Bir tane çıkmadı ya.
Sana söz. Adam gördüm. Gel gel iki numara buraya gel. Adam var.
Light the shit up.
Bu ne lan? Bu Arapları anlamıyorum gerçekten. Arapları anlamıyorum iki numara ya. Niye böyle sürekli bir yere pusuyorlar, bir yerden bir yere bakıyorlar? O şimdi o Arap bana niye baktı? Bana bunu açıklar mısın iki numara?
Nasıl lan? Çok
Gel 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 gel.
ya. Üç Benim ben aldım.
Vur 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 vur. Helal helal, dur bitiriyorum. Çok güzel.
Son iki kişi kaldı.
Gel gel lan gel.
İki kişi.
Gel gel ha. Bak bir adam daha geliyor. Bırak onu da ezeyim. Ben eziyorum.
Son bir kişi.
Ama, ama üç numara benim kilimi çaldı.
Ben senin kilini çalmadım. Ben arabayla ezdim. Tamam mı? Yalan atma.
Hadi
Sen yalan söylüyorsun.
Son bir kişi kaldı. Son bir kişi.
Yalan söyleme.
ben ödeyeceğim. Bir tanesini ben ödeyeceğim.
Sen öldür lan.
Elim hiç yok.
Bırakın iki numara öldürsün son adamı.
Baba.
Ben
Ya beni
Taramalıya geçtim ben. Tarayacağım lan. Bak son adam kim bulursa öldür, tamam mı?
ama burada da üstü.
Son adam ben bulursam ben vururum ama. Gel.
Ama
Zaten bir adam tek kalmış. Şuraya pusak gel. Oğlum gel lan.
kim bunu bak?
Aha.
Araba geçti.
Ara Araba mı geçti?
Araba geçti.
Tamam bakıyorum ben ben ben, ben burada bakıyorum.
Araba geçti. Öbür tarafa. Öbür taraf üç numara tam arkandan araba geçti.
Öbür taraf mı? Arkamda mı? Ha, bir işaret alacağım. Bir şey söyleyeceğim ha. Bak dikkat et, taşa düştü, tırmanıyor. Bakıyor.
Light the shit up.
Yine ne yaptım ben? Ağladı mı?
Ben ne
<laughs> Oyundan çıkacağım diyor ya.
Ama sen kelime çalıyorsun ha.
Ben seni kili çağırmıyorum.
En çok sen kelime çalıyorsun ha.
Ben kendi kilimle oynayayım, tamam mı? Sonra da kim görse vur dedim. Ha seni seviyorum, tamam.
Değil mi?
Hadi görüşürüz. Ben şimdi sonuçlara bakacağım. Alkışlıyorum. Güzel oynadın, tamam mı?
Dostuma bak böyle değil mi?
Aynen öyle. Güzeldi. İyiydi yani. Toplam artı otuz verdi ee, ve sekiz leşle birincilik geldi arkadaşlar. Keyifli bir maç oldu. Umarım maçı beğendiniz. Şimdi gelin Royal Pass inceleyelim. on dokuzuncu sezonun Royal Pass ödüllerine bir göz atalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağım zaten. Ölüm meleği unvanını almaya çalışıyorum. Çok az kaldı. Bir sürü unvan verecek onunu. Onunu avradını. Kaç tane premium sandık verdi lan? Bir dakika. Yusuf Baba. Yusuf Baba seni atmam lazım. Çünkü şey yapacağım. on dokuzuncu sezonun Royal Pass'ını inceleyeceğiz birazdan, tamam mı? Seni atıyorum. Tamam mı? Görüşürüz.
Güzeldi. O sondaki çocuk bayağı güzeldi yani. Evet, bu elbiseyi veriyor arkadaşlar işte. Altın kademeye ulaş beş maç tamamlayacaksınız. İlk ona gireceksiniz beş maçta. Ama bak bu silah var ya, efsaneymiş ha. Elmas kademeyi işte bu yüzden ulaşmak istiyorum. Ve beş maçı da elmas kademeye ilk ona girmeye çalışacağım abi. Bunu yapacağım yani, bu silahı yapacağım. Bu silahı alacağım abi. Bu sporu yapacağız. Bu silahı alacağım. Ve bu silahda hiçbir inceleme videosu gelir mi? Gelmez. Niye gelmez? Çünkü normal bir M iki yüz kırk dokuz deseni. Şimdi gelelim Royal Pass'a. Bir Royal Pass'ın videosunu ince izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da Royal Pass'ı inceleyelim. Güzel başlamış burası. Böcek General seti. Böcek Kraliçesi seti. Bak bu çok güzel. Hoşuma gitti. Harikalar Diyarı A K M. Orada Thompson da var. Böcek Kraliçesi Mini on dört. Güzelmiş lan. O ne lan, ne oluyor? Oy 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 oy. Evet, güzel bir e, son bitirişi güzel yapmışlar. Şöyle hemen a-, aç diyoruz ve birinciyi de aldık arkadaşlar. Niye elbiseyi alamadım? Çünkü para yatırmanız lazım elbiseyi almak için ve biz de yatıramıyoruz. Ama inşallah büyüdüğümüzde yatıracağız ve siz için de güzel çekilişler yapacağız önümüzdeki günlerde. Tabi oyunu kapatmazlarsa, kapatırlarsa artık başka oyuna bakacağız. Evet. Şöyle başlık veriyor. beşe, beşinciyi tamamlarsanız başlığı alıyorsunuz. Bu ne lan? Ha, bu bir şey değilmiş, tamam. İşte tamamladığınızda bunu veriyor. Mini zaten birde veriyor. Mini on dördü bir, bir Royal Pass açtığınızda alabilirsiniz. Şöyle bir emoji var. Bu emoji bayağı bir hoşuma gitti. Yani kılıcı çıkarıp böyle işte ne bileyim, Ühü, Böcek General. Bu var. Bunu zaten biliyoruz.
Arkadaşlar kusura bakmayın da video açık kalmış. Orada videoyu donduramamışım. Ee, orada bir e, konuşma yaptık. <laughs> Aslında ağzım oynamadı biliyorum. Ama birbirimize bir bakıştık yani. Kimle bakıştığımı söylemeyeyim. Neyse. Çanta bayağı iyiymiş lan. Oy. Çerçeve de güzel. Ya bunları almak için üst kademelere ulaşmamız lazım. Bunları da biz yapacağız inşallah. Önümüzdeki e, yıllar, ne yıllar lan? Önümüzdeki aylar falan, haftalarda yapacağız. Uçak deseni de güzelmiş bu arada. Çanta da güzelmiş ama uçak deseni bayağı bir güzel. Yani uçak deseni böyle yani. Tahtadan yapılmış ve bu sefer garip yapmışlar yani, iyi. Öyle ne bileyim askeri gibi bir desen var. Bu da işte bu gökkuşağı şey, izini almak istiyorum ama alamıyorum. Çünkü bunun içinde e, U C mi artık bilmiyorum hangisiyle alınıyordu. U M P deseni de güzelmiş bu arada. Bunda kırk beş Royal Pass aldığınızda alabilirsiniz. kırk beşe tamamlarsanız alıyorsunuz. Ee, şöyle gene bir setimiz geliyor. Bu set aslında diğer setten farkı yok gibi ama zaten e, e, altın kademeye ulaştığınızda beş maç tamamladığınızda bunun setin aynısı gibi bir tane set alıyorsunuz. O seti ben aldım. Birazdan gösteririm. O bomba deseni, bir dakika. Bomba deseni, bomba deseni de iyi. Bomba deseni göstermezsem olmaz. Bak. Böcek katili el bombası. Yani bombayı atın, böceklerin oraya bomba atın, bum yani. Böcek katili oluyorsunuz. Evet. Yani bu da böyle bir desen aslında, bir fark yok zaten. Bu e, bu sezon böceklerle alakalı bir şey yapmışlar. E, bir Royal Pass yapmışlar. Hani güzel olmuş aslında. Böcek sezonu olmuş. Bu sezon böcek sezonu olmuş. Hatta demiştim böcek modu gelecek demiştim. Bu da işte onun şeyleri yani ödülleri. Böcek modu gelecek arkadaşlar. Onu da bekliyoruz. O böcek modunu bekliyoruz. Bu da işte böcek modunun Royal Pass'ı gibi bir şey olmuş. Yani etkinlikler devam ediyor işte. Ne etkinlikler olsa ben size göstermeye çalışıyorum. Yalnız böceklerin kraliçesi şeyi güzelmiş. Çekirgeline konuyor, çekirge yiyor. Hani güzelmiş. Sevdim ben bence. Sezon, sezon on dokuz şeye benzettim ben biraz. Sezon e, beş mi bir mi artık hangisiydi unuttum ama bir, bir sezona benzettim. Bu da A K M de güzelmiş. Oy, dikenli dikenli bir de. Oğlum A K M çok güzel lan. Hoşuma gitti ha.
İyi. Yakından inceledik A K M'imizde. O da kartı veriyor işte doksan birde. İşte yüze yaklaşıyoruz. yüze geldiğimizde arkadaşlar bir set veriyor. Evet, asıl önemli olan kısım bu. Bu böcek kraliçesi seti arkadaşlar. Ve böcek kraliçesi seti çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani kızlar için olmasına rağmen benim çok hoşuma gitti. İşte pembemsi güzel bir set yapmışlar. Kızlara özel. Abi erkekler de giyebilir çünkü erkek giydiğinde maskesi de var. O yüzden erkek olsa bile yüzü gözükmüyor. Ve saç sakal da geldi arkadaşlar. Yeni saç sakal da geldi. Yani artık karakter yaptığınızda, oyuna yeni başlarsanız saç sakal ekleyebiliyorsunuz ama maalesef bunlar paralı tabii ki de. bin iki yüz U C yatırmanız lazım. Bir sakal için bin iki yüz U C istiyor. Yatırmanız lazım. Ve asıl gelelim önemli meselemiz arkadaşlar. Şimdi bu da ikinci setimiz. Bu da böcek general seti arkadaşlar. Tabi bunların başlıkları var. Başlıklarını da birazdan göstereceğim. Şimdi şu bayağı iyi. Bak bak bunu ben çok sevdim arkadaşlar. Bir de motorumuz var. Motor da yapraklı pembeli bir motor olmuş. Güzel. Aa, bu da işte şey Thompson'ımız. Thompson'ı zaten A K M'nin yanında görmüştük. Royal Pass videosunu incele Royal Pass videosunu incelediğimizde bunu A K M'nin yanında görmüştük. Yalnız bunun ismi yazmadı. Niye yazmadı bilmiyorum. Ee, artık isim mi koyamadılar bilmiyorum artık. Ee, şu set aslında pek hoşuma gitmedi. Niye? Çünkü e, baksana abi yüzü yani kapkaranlık olmuş yani. Gözükmüyor bile. Hani bu daha çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Baksana bununki daha böyle açık duruyor yani. Güzel. Bir de böyle bir tekne. Böcek General Jet ski. Güzel. Bu da jet ski. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Ee, klanımıza da katılmadıysanız hemen size şöyle göstereyim. Ee, bu arada ben bu hesapta on beşinci sezondan beri oynuyorum ve altın beş olduk arkadaşlar. İnşallah elmas olmaya da ilerliyoruz. on beşinci sezondan beri bu hesapta oynuyordum ki ta ki Buz Çınar hesabını açana kadar arkadaşlar. Buz Çınar hesabını açtık ve o hesabı çaldırdık. <laughs> Geri bu hesabı bulduk. Çok saçma bir serüvendi. Şimdi şöyle hemen size, bu ne lan? Yok kardeş, benim kendi klanım var. Evet, klanımıza hala katılmadıysanız arkadaşlar hemen şöyle size de klanımızı tanıtayım. Klanımız e, aslında bir seviye. Niye bir seviye? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz para yatırmıyorum. Aslında yatırabilirim. İstersem yatırabilirim.
Paramız yok ama işte. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, Darbe Sports bu bizim klanımız. Katılırsınız seviniriz. Ve toplamda kuzenim Barış, e, Gizem ve ben varım arkadaşlar. Kuzenim, kuzenlerimden sadece Barış katıldı bu arada klana. Diğerleri hala katılmadı. Çünkü diğerlerinin arası pek oyunla yok arkadaşlar. Ee, ama oynuyoruz. Arada sırada onlarla da oynuyoruz. Enes olsun, Ökkeş olsun. Oynuyoruz işte. Canımız sıkıldığında oynuyoruz. Şöyle işte ünvanlar var ve ben ee, şunu almaya çalıştım. Beleş çorbacı ünvanını almaya çalıştım. Bu ünvanı almak için arkadaşlar klasik tekli maçta sıfır leşle birinci olmaya çalışıyoruz. Evet, artı sıfır hasar, artı sıfır leş. E bunu nasıl yapacağız? Bir düşün bakayım. Diyelim ki ikiye iki kişi kaldı, bir sensin bir de düşman. Onu, onu nasıl öldüreceksin? Allah aşkına silah kullanmadan, hasar vermeden, kendi elinle onu yapmadan sen onu nasıl öldüreceksin? Bu da keskin nişancı. Bu zaten basitti. Ama bunu alamadım hala. Niye? Yani bilmiyorum, yani elli metreden vur diyor. üç düşmanı ıskalamadan vur diyor. Yani art arda ıskalamadan vur diyor elli metreden. Ben yaptım ama niye saymadı bilemiyorum. Olmadı. Komando içinde zaten ba elli klasik tekli maçta herhangi başlık, yelek ve veya sırt çantası kullanmadan tamamla diyor. Komando ol diyor. İşte bunu yapmak çok zor arkadaşlar. Ünvan almak bayağı zor. Bunu yapmak için işte bir şeye girmemiz lazım arkadaşlar. Evet. Her şeyi göstermeden diğer videoda görüşmek üzere. Yok lan, dur dur dur. Bir dakika. Görüşürüz. Niye görüşürüz? Çünkü size şey açmadan niye götürüyorum? Scar'ımı göstereyim önce. Scar böyle işte. Normal bir Scar deseni. Hani pek bir şey yok. Oo, biz bunları açmadık değil mi? Premium sandık kuponu, bir de klasik mi? Yok, malzeme klasik sandık kuponu. Önce bunu bir açalım abi. Var mı lan? Evet, başını verdim. Zaten ilk başta başını veriyor arkadaşlar. Her zaman oğlum kadın <laughs> babası niye dedik bize? Neyse. Hemen şunları da açıyoruz arkadaşlar. Biriktirmeyi sevmiyorum. Açarım ben direkt yani. Biriktirmeyi sevmiyorum. Direkt geç yapmadım. Bir geç yapacağım, bir geç yapmayacağım. Evet, gene başını verdim. Evet, bunda geç yaptım. Güzel bir şey geldi. Maske geldi ama bu, bu o maske bende vardı. Ver. Ver, güzel bir şey ver. Uy, gece dansçısı altlı. Oy, garanti ödül.
İyi, güzel. Evet, gene başını verdi. Zaten her zaman başını veriyor. Bu da son. Son kez açıyoruz arkadaşlar. Hadi ver. Bir de M dört çıkması yok mu arkadaşlar? Bir de bir bakıyorsun buz M dört çıkıyor. Bu ne lan? Efsane Gaming. Ha. Çerçeve verdi. İnceleyelim hemen. Bu çerçeveyi almıştık aslında. Hemen şöyle bir bakıyorum. Oo. Bunlar da vermiş. Güzel. Alıyorum bunları da. Zaten bunlar basit şeyler arkadaşlar. O yüzden yani hiç böyle bakmamıza, incelememize gerek yok yani. Çok saçma olur. Hemen bir şeye bakalım. Çerçeve. Evet. Ne gelmiş? Bu gelmiş. Dövüş uzmanı avatar çerçevesi. Evet. Ama ben gösteriş avatar çerçevesini seviyorum. Kalsın o yüzden. Bir de önemli anlar diye bir kısım gelmiş buraya. Burada işte durum paylaşabiliyorsunuz falan da filan da şeyler. Fazla şey yok. Bir de zaten arkadaş kısmında meşgul şeyler falan var. Onları yapıyorsunuz. Neyse. Video bu kadar zaten. Ee, onları yaparsanız da meşgul yaparsanız size istek atamazlar. Sizi rahatsız edemezler. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.